Afrika, uçsuz bucaksız ovalar ve kavurucu güneşin diyarı. İşte burada, akasya ağaçları ve altın rengi otlaklar arasında görkemli bir yaratık hüküm sürüyor, aslan. Güçlü yapıları, gürleyen kükremeleri ve delici bakışlarıyla aslanlar, Afrika savanasının tartışmasız hükümdarları. Onlar gücün, güzelliğin ve Afrika'nın vahşi ruhunun simgesi. Yüzyıllardır bu muhteşem yaratıklar hayal gücümüzü cezbetti. Hikayeleri kamp ateşlerinin etrafında ve eski metinlerde anlatılan insanlık tarihinin dokusuna işlenmiştir. Aslanlar cesareti, gücü ve ehlileştirilmemiş vahşi doğayı temsil eder. Aslanı anlamak, Afrika'nın kalbini anlamaktır. Şimdi bu ikonik hayvanların büyüleyici dünyasına doğru bir yolculuğa çıkalım. Günlük mücadelelerine, karmaşık sosyal yapılarına ve hızla değişen bir dünyada karşılaştıkları zorluklara şahit olacağız. Bu, aslanın hikayesi, hayatta kalma, ihtişam ve Afrika savanasındaki yaşamın hassas dengesinin hikayesi. Aslanlar, sürü adı verilen gruplar halinde yaşayan sosyal hayvanlardır. Bir sürü, kendi hiyerarşisi ve kuralları olan büyük bir aile gibidir. Bu sosyal yapı, zorlu savana ortamında hayatta kalmaları için çok önemlidir. Bir sürünün kalbi dişilerden oluşur. Bu dişi aslanlar, ömür boyu süren bağlarla birbirine bağlı kız kardeşler, anneler ve kızlardır. Sürünün ana avcılarıdır ve kendilerinden çok daha büyük avları avlamak için birlikte çalışırlar. Başarıları işbirliği ve iletişime bağlıdır. Dişi aslanlar arasındaki bağ, avlanmanın ötesine uzanır. Yavrularını birlikte büyütür, birbirlerinin yavrularını emzirir ve onlara bakarlar. Bu ortak sorumluluk, gelecek neslin hayatta kalmasını sağlar. Sürü, akrabalık ve hayatta kalma iradesiyle birleşmiş güçlü bir güçtür. Bir sürüde yaşam, koruma, arkadaşlık ve paylaşılan kaynaklar sunar. Hayvanlar alemindeki sosyal bağların gücüne ve aslanın Afrika savanasındaki kalıcı başarısının anahtarına bir kanıttır. Hiçbir aslan görüntüsü, en çarpıcı özelliği olan yelesi olmadan tamamlanmış sayılmaz. Yele, aslanın kimliğinin ayrılmaz bir parçasıdır ve onu diğer büyük kedilerden ayıran belirgin bir işarettir. Doğanın bu muhteşem yaratığı, yelesiyle birlikte adeta bir taç takmış gibidir. Aslanın bakışları kadar yelesi de, vahşi doğada ona hayranlık uyandıran bir ihtişam kazandırır. Bu kalın, akan yele, erkek aslanlara özgüdür ve gücün ve erkekliğin güçlü bir sembolü olarak hizmet eder.
Yele, aslanın yaşını, sağlığını ve genetik kalitesini de ortaya koyar. Bir aslanın yelesinin rengi ve yoğunluğu, onun ne kadar deneyimli ve güçlü olduğunun göstergesidir. Diğer erkekler ve dişiler, bu yeleğe bakarak aslanın potansiyelini değerlendirirler. Yele ne kadar koyu ve dolgunsa, erkek o kadar etkileyicidir. Bilim insanları koyu renkli ve gür yelelerin, aslanın testosteron seviyesinin yüksek olduğunu ve genellikle daha sağlıklı bireyler olduklarını gösterdiğini keşfetmiştir. Bu nedenle, dişi aslanlar genellikle daha koyu yeleli erkekleri tercih ederler. Ama yele sadece bir moda ifadesinden daha fazlasıdır. Yele, aslanın sosyal statüsünü belirlemede de önemli bir rol oynar. Aynı zamanda aslanın karakterini ve cesaretini de yansıtır. Yele, aslanın kendine güveninin ve liderliğinin bir göstergesidir. Bir erkek aslanın hayatında hayati bir amaca hizmet eder. Yele, onu hem fiziksel hem de psikolojik olarak rakiplerinden ayırır. Sadece bir süs değil, aynı zamanda bir savunma mekanizmasıdır. Yele, rakiplerle ve avlarla yapılan dövüşlerde darbeleri savuşturan koruyucu bir kalkan görevi görür. Özellikle boyun ve baş bölgesini koruyarak ölümcül yaralanmaların önüne geçer. Bu koruma, aslanın hayatta kalma şansını artırır ve sürüdeki yerini korumasına yardımcı olur. Aynı zamanda, erkeğin gücünü ve sağlığını potansiyel eşlere ve rakiplere gösteren görsel bir sinyal görevi görür. Yele, uzaktan bile aslanın varlığını belli eder ve onun bölgesini işaretler. Rakipler, güçlü bir yele gördüklerinde çoğu zaman geri çekilmeyi tercih ederler. Bir erkek aslanın hayatı her zaman kolay değildir. Yalnızlık, zorluklar ve sürekli mücadeleyle doludur. Genç erkekler, sürüden ayrıldıktan sonra uzun süre yalnız dolaşmak zorunda kalabilirler. Bu dönemde hayatta kalmak için avlanmayı ve kendilerini korumayı öğrenirler. Sürü içindeki konumlarını ele geçirmeye çalışan rakiplerden sürekli zorluklarla karşılaşırlar. Her yeni gelen erkek, mevcut liderin yerini almak için meydan okur. Bu mücadeleler, aslanların hayatının ayrılmaz bir parçasıdır ve sadece en güçlü olanlar ayakta kalır. Bu zorluklar genellikle şiddetli savaşlara dönüşür ve galip, hakimiyeti ve dişilerle çiftleşme hakkını kazanır. Kaybedenler ise sürüyü terk etmek zorunda kalır. Bu döngü, aslanların genetik çeşitliliğini ve sürünün sağlığını korumasına yardımcı olur. Zorluklara rağmen, erkek aslanın rolü çok önemlidir. O sürünün koruyucusu, lideri ve rehberidir. Tehlike anında ilk savunmayı o üstlenir ve ailesini korumak için hayatını riske atar. Sürünün koruyucusudur. Bölgesini ve ailesini davetsiz misafirlere karşı savunur. Onun varlığı, dişi ve yavru aslanların güven içinde yaşamasını sağlar. Erkek aslan, sürünün sınırlarını belirler ve başka aslanların yaklaşmasını engeller. Varlığı, tüm grubun güvenliğini ve refahını sağlar.
Onun gölgesinde yavrular büyür ve dişiler avlanmaya odaklanabilir. Erkek aslan, grubun huzurunun ve devamlılığının teminatıdır. Ayrıca, erkek aslanın sürüyle olan bağı sadece korumakla sınırlı değildir. Yavrularla oynar, dişilerle sosyal bağlar kurar ve grubun bir arada kalmasına katkı sağlar. O, gücün, liderliğin ve doğanın kalıcı gücünün bir simgesidir. Aslanın yelesiyle birlikte sergilediği ihtişam, binlerce yıldır insanlara ilham vermiştir ve Afrika'nın vahşi doğasında liderliğin gerçek anlamını temsil eder. Güneş savanada batmaya başlarken, otlaklara uzun gölgeler düşürür ve sıcak günün ardından serinlik yavaşça yayılır. Aslanlar, gün boyunca dinlendikleri gölgeli alanlardan ağır ağır kalkar, kaslarını gererek yeni bir geceye hazırlanırlar. Alacakaranlık, onların dünyasıdır. Avcıların ve avların rolleri değişir. Savananın atmosferi gizemle dolar. Gecenin serinliği, aslanların hareketlenmesi için mükemmel bir ortam sunar. Gündüzün kavurucu sıcağında enerji tasarrufu yapan bu büyük kediler, şimdi avlanmak için en uygun zamanı beklerler. Uzayan gölgeler ve alacakaranlığın getirdiği loşluk, aslanlara yaklaşan av için doğal bir koruma sağlar. Savanın yüksek otları arasında neredeyse görünmez hale gelirler. Avlarını fark ettirmeden izler, her adımlarını dikkatle planlarlar. Bu saatlerde, aslanlar için avlanmak hem daha güvenli hem de daha verimlidir. Aslanlar, zebralardan ve antiloplardan ceylanlara, yaban domuzlarına kadar savananın sunduğu pek çok farklı hayvanı gözlemler. Onlar, fırsatçı avcılardır. Büyük avların peşine düşmekten çekinmezler, ancak daha küçük hayvanları da kolayca hedef alabilirler. Her av, sürünün hayatta kalması için önemlidir. Çeşitli avlarla beslenen bu yırtıcılar, savananın ekosisteminde önemli bir rol oynar. Avlanma stratejileri binlerce yıllık evrimle şekillenmiş, işbirliği ve kurnazlıkla harmanlanmıştır. Her av, sürü üyeleri arasında paylaşılır ve bu paylaşım, sosyal bağları güçlendirir. Avlanma zamanı geldiğinde, aslanlar sessizce bir araya gelir. Karanlığın örtüsü altında her biri görevini bilir. Dişi aslanlar, avın çoğunu üstlenir. Erkekler ise genellikle sürüyü korur veya avın son aşamasında devreye girer. Dişi aslanlar, yelpaze gibi genişleyerek avlarını kuşatır. Bu taktik, avın kaçış yollarını kapatmak ve sürpriz bir saldırı için idealdir. Her biri, sürünün başarısı için mükemmel bir uyum içinde hareket eder. İnanılmaz bir gizlilikle yere yakın hareket ederler. Açık kahverengi tüyleri, savananın kuru otlarıyla neredeyse tamamen bütünleşir. Bu kamuflaj, avın onları fark etmesini neredeyse imkansız kılar. Av sırasında iletişim anahtardır. Kuyruğun hafif bir hareketi, sessiz bir bakış ya da kulakların pozisyonu, sürü üyelerine ne yapmaları gerektiğini anlatır.
Hiçbir kelimeye gerek yoktur. Aslanlar, yılların getirdiği deneyimle birbirlerini anlarlar. Bu sessiz sinyaller, saldırının zamanlamasını ve yönünü belirler. Her aslan, sürünün bir parçası olarak hareket eder ve başarı için birlikte çalışırlar. Son hamle geldiğinde, saldırı hızlı ve acımasızdır. Av, bir anda yere serilir. Aslanlar, avlarını şaşırtarak üstünlük sağlar. Dişi aslanlar, avlarını yere indirmek için güçlü bacaklarına ve keskin pençelerine güvenirler. Avın kaçmasına izin vermezler. Her hareketleri kararlılıkla doludur. Pençeler, avı sıkıca kavrar ve güçlü çeneler, avın sonunu getirir. Bu an, aslanların doğadaki ustalığını gözler önüne serer. Başarılı bir av, sürü için çok ihtiyaç duyulan bir yemek anlamına gelir. Herkes sırayla beslenir. Önce yetişkinler, sonra gençler ve yavrular. Doymuş aslanlar, avın ardından birlikte dinlenir. Bu an hem birliğin hem de hayatta kalmanın kutlamasıdır. Savanada bir gün daha sona ererken, aslanlar yeni bir geceye hazırdır ve sürü, doğanın döngüsünde bir kez daha galip gelmiştir. Savanın zorlu gerçekleri arasında beklenmedik bir hassasiyet ve şefkat barındırır. Her yeni gün, aslan sürüsünün hayatında yeni bir mücadele ve umut anlamına gelir. Güneşin ilk ışıklarıyla birlikte sürü uyanır ve yeni bir başlangıca hazırlanır. Bu geniş ve tehlikelerle dolu topraklarda aslanlar arasındaki bağlar, hayatta kalmanın anahtarıdır. Aslan yavrularının doğumu, sürüye tarifsiz bir neşe ve umut getirir. Her yavru, sürünün geleceğine dair bir vaattir. Anne aslan, yavrularını ilk andan itibaren korumak ve beslemek için içgüdüsel bir bağlılık gösterir. Doğumdan sonraki ilk günler, hem anne hem de yavrular için kritik bir dönemdir. Bu küçük, benekli tüy yumakları, sürünün devamlılığını temsil eder. Onların hayatta kalması, annelerinin gösterdiği özen ve korumaya sıkı sıkıya bağlıdır. Anne aslan, yavrularını sürekli gözetler, onları sıcak tutar ve tehlikelerden uzak tutmak için elinden geleni yapar. Yavrular, yaşamlarının ilk birkaç haftasında yırtıcı hayvanlardan ve diğer tehditlerden korunmak için gizli inlerde saklanırlar. Bu dönemde anneleri onları yalnızca kısa süreliğine bırakır. Avlanmak ve kendini beslemek için ayrıldığında bile yavruların güvenliğinden asla ödün vermez. Anne aslan, yavrularını emzirir ve titizlikle temizler. Onlara hem sıcaklık hem de besin sağlar. Bu yakın temas, yavruların sağlıklı büyümesi için gereklidir. Anne ve yavrular arasındaki bu bağ, sürünün en temel yapı taşlarından biridir. Zamanla, yavrular güçlenir ve etraflarındaki dünyayı keşfetmeye başlarlar. Oyun oynayarak hem eğlenirler hem de hayatta kalmak için gerekli olan becerileri geliştirirler. Bu oyunlar, sürüdeki diğer üyeler için de bir neşe kaynağıdır ve yavruların sosyal bağlarını güçlendirir.
Ancak bir aslan yavrusu için hayat tamamen oyun ve eğlenceden ibaret değildir. Her an tetikte olmak zorundadırlar. Çünkü savanada tehlike her köşede pusuda bekler. Yalnız kalan bir yavru, avcılar için kolay bir hedef olabilir. Yavrular, hayatta kalmak için ihtiyaç duydukları becerileri öğrenmek zorundadır. Kardeşleriyle oynadıkları oyunlar, aslında avlanma ve savunma yeteneklerini geliştirmelerine yardımcı olur. Her oyun, gelecekteki zorlu mücadelelere bir hazırlıktır. Anneleri ve sürüdeki diğer yetişkin dişiler, yavruların ilk öğretmenleridir. Onlara avlanma tekniklerini, sürü içindeki sosyal kuralları ve hayatta kalmanın inceliklerini gösterirler. Bu eğitim, yavruların ileride başarılı birer avcı ve sürü üyesi olmalarını sağlar. Her geçen gün, yavrular için yeni zorluklar ve yeni dersler getirir. Bazen bir kayayı tırmanmak, bazen bir dereyi geçmek zorunda kalırlar. Bu küçük mücadeleler, onların karakterini ve dayanıklılığını şekillendirir. Aslan yavrularının hayatta kalma oranı düşük olsa da, annelerinin sarsılmaz özverisi ve sürünün desteğiyle, bazıları yetişkinliğe ulaşmayı başarır. Her bir yavru, sürünün devamı için bir umuttur ve onların büyüme yolculuğu, savananın en dokunaklı hikayelerinden birini oluşturur.